Vallahi ben de görmedim. Bu yıl
Kömürü almış mıydın?
Almam mı? Yazdan tedarik ettim.
Kardeş!
Vampiri sesleri.
Kardeş!
Buyur, buyur, ne var kardeşim?
Ha biraz durun. Şey, bu bayram define bulur, ben nerede bulurum?
Ha, ilerideki kahvededir. Köşeyi dön görürsün.
Ha, sağ olun. Siz biraz burada bekleyin, ben şimdi geleceğim. Ayrılmayın ha.
Buyur abi, çaylar geldi.
Kardeş, bakar mısın?
Buyur abi.
Bu bayram define bulur nerede bulunur?
Patron mu?
He.
Gel, şurada oturuyor.
Aslında bizim devrimiz geçti kardeşim. Bizim devrimiz geçti.
Patron, patron, seni arıyor.
He. Oo, hoş geldin yeğen.
Bayram dayı benim, Mehmet, Dürüye'nin oğlu.
Ha. Aa, tamam tamam.
Öpeyim.
Gel hadi yazıhaneye geçelim oğlum, gel. Eviniz hazır. Senetler, sepetler, her bir şey tamam. Bir imza yeter.
Ben imza imza bilmem Bayram
Ben bilirim, isterseniz ben izmalim.
Gel oğlum, gel sen imza. Sen imzala. Bir de peşinat getirdiniz mi?
Efendi. Ne kadar?
50.000 depozito, 2 aylıkta peşin eder 100.000.
Sen ne dersin Bayram Efendi? Bizde bu kadar para olsa neden gelelim köyden?
Kaç paranız var?
Vallahi 40.000 liradan başka paramız yok Bayram dayı.
Biz ne yiyip ne içeceğiz? Yarısını verelim, kalanını sonra öderiz.
Güzel kızın hatırına öyle olsun. 30.000'i ben alırım. Kalanını çalışır kazanır ödersiniz. Ne tatlı dilin varmış senin kız.
<laughs> Öyleyimdir. Köyde bana tatlı Ayşe derlerdi. <laughs>
İnanma Bayram emmi. Bizim köyde ablama Zilli Ayşe derler.
Bak konuş, gebertirim seni.
Öyle değil mi ya?
Sus kız, daha konuşuyor bak.
Evinizin anahtarı. Oğlum sizi götürür. Yol yorgunusunuz, rahat edersiniz. Paramı da yarın hazırlarsınız.
Ah. <laughs>
Eğdi yar boynunu eğdi, Allah kerimsin dedi. Kaşların arasından domdom kurşunu değdi. Gel gel gülüm gel. Gel gel gülüm gel. Gel gel gülüm gel böğrüme domdom kurşunu. Gel gel gülüm gel. Gel gel gülüm gel. Gel gel gülüm gel ahire gel gel gülüm gel. Kaşların arasından domdom kurşunu değdi. Domdom kurşunu değdi. Bir avcı vurdu beni, bin avcı beni yedi. Ah dedim ağladım, yaramı bağladım. Eğdi yar boynunu eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Bugünüm harap oldu, dünden iyi midir ki?
Kız Hazar sen burada mısın?
Doktor hasta, ben hasta, ben deli midir ki?
Hey buradayım Remzi. Ana Remziler burada, komşu olmuşlar bize.
Ah dedim, ağladım, yaramı bağladım. Ah dedim, ağladım, yaramı bağladım. Gel gel gülüm gel, gel.
Bu ne demektir Düriye? Bizi mi takip edersiniz?
Halt etmişsin sen. Önce biz geldik. Asıl siz bizi takip edersiniz.
Köyden senin şerrin yüzünden kaçmışım. Burada da mı başıma tebelleş oldun? Sabah sabah o suratını gördüm, işim ters gidecek be!
Meymenetsiz, boz merkep suratlı. Açtırma ağzımı benim.
Utanmadan bizi takip ederler. Nereye gitsek peşimizden gelirler, tıpkı ot gibi.
Hayır, davar sürüsü gibi. Bizim otları otlamaya gelirler.
Esas davar sizsiniz la, biz çobanız hırbo.
Aa,
Mehmet, bize mi dersin o lafları? Hepinize söyleriz, hepinize.
sen olsan olsan çobanın uyuz iti olursun, tüysüz tazı.
Hoş hoş havlama.
Ana! Ana sakın beni tutmayın, ben çok fena yapacağım bu hıyarı.
Sinirlenme be abi, değmez bu kuçu kuçulara.
Ha?
Sizi kim getirdi buraya Azel? Bayram dayı getirdi Remzi. Bizi de. Baba onları da Bayram emmi getirmiş.
Ha, bu oyunu bize Bayram emmi etmiş. Ben gidelim hadi.
Yürü Hazel.
Yürüyün.
He. Görelim bakalım.
Aa, işte Bayram dayı kendi geliyor.
Hayrola? Ne oldu, bir derdiniz mi var?
Anı olsun. Ben bu karının şerrinden köyden büyük şehre kaçıp gelmişim. Sen bizi bununla komşu yapmışsın.
Ben müneccim bokumu yemişim. Ne bilirim ikinizin de birbirinizden kaçtığınızı?
Aramızda 9 göbektir kan davası var.
Yok 10 göbek.
Doğru, bunu bilmez misin sen Bayram emmi?
He ya, doğru söyler. Tam 10 göbektir birbirimizden kan alıp veririz.
Burada yaşamak için şehirliye karşı kan kardeş olmanız lazım. Yoksa perişan olursunuz.
Biz vazgeçtik, başka yere taşınırız.
Biz de taşınırız, kendimize başka bir ev buluruz.
Siz bilirsiniz, istemeyen çeker gider. Zorla tutmuyorum hiçbirinizi.
Toplar eşyaları gideriz. Ver bakayım aldığın paraları.
Ne parası?
Bizden aldığın paraları.
Elime imzalı senet verdiniz hepiniz. Yıllık parasını ödeyin, çekin gidin. Daha 100'er bin lira borcunuz var bana, her ikinizin.
Ne? 100.000 mi?
100.000 mi?
Şimdi beni iyice dinleyin. Burası şehir yeri, hepinizin çalışmanız lazım. Yarın sabah kızlar fabrikaya, erkekler ırgat pazarına.
Demek ki burada yaşamanın bir şartı var. Köydeki gibi hayatımıza devam edeceğiz. Ama...
Ne aması be? Biz yaşamak istiyor muyuz sizinle?
İster, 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 ister.
Ne?
Durun sen.